Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nüfus artışını etkileyen faktörleri değerlendirmeye alacağız arkadaşlar. Dünyada bildiğiniz gibi nüfus sürekli bir artış içerisinde. Tabii ki bu oranlar kimi dönemler yükselebilir, kimi dönemler azalabilir. Bunu etkileyen faktörleri tek tek inceleyelim. Doğum ve ölüm oranları, sağlık hizmetleri, beslenme ve barınma, nüfus politikaları, eğitim seviyesi, kadınların çalışması, nüfus hareketleri, göçler, ülke sınırlarındaki değişiklikler, savaşlar ve doğal afetler olarak sıralayabiliriz. Burada bazılarına değinecek olursak mesela savaşlar, doğal afetler, salgın hastalıklar. Savaşlar tabii ki nüfus artış oranını en çok etkileyen faktörlerden birisidir. Bunun en çarpıcı örneğini arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda ve İkinci Dünya Savaşları'nda görmekteyiz. Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nda nüfus artış oranlarında çok önemli düşüşler görülmüştür. Doğal afetler aynı şekilde, salgın hastalıklar mesela şu an günümüzde de etkili olan Covid-19 ya da genel ismiyle korona virüsü yine nüfus artış oranında çok önemli etki edebilecek bir olay. Geçmiş dönemlerde veba arkadaşlar yaklaşık olarak örneğin 200 yıl boyunca etkili olan bir virüs olarak kayıtlara geçmiştir. SARS yine günümüze yakın. Çok eski zamanlarda Çin'de etkili olan yine bir çiçek humması hastalığı arkadaşlar. Bakın bu hastalıklar nüfus artış oranını çok fazla etkilemiştir. Sınırdaki değişiklikler, yani yeni bir toprak parçası ülkelerin kazanması ya da kaybetmesi yine artış oranını etkileyebilir. Burada değineceğimiz yine eğitim seviyesi çok önemli arkadaşlar. Eğitim seviyesi yükseldikçe nüfus artış oranında düşüşler gözlenmektedir. Sağlık hizmetleri geliştikçe, sağlık hizmetleri ilerledikçe ölüm oranları azalmıştır. Bu da nüfus artış oranlarının inanılmaz bir şekilde yükselmesine neden olmuştur. Nüfus artış hızı çok yüksek ise bunun bazı olumsuz sonuçları olabilir. Mesela örnek verecek olursak kişi başına düşen milli gelir azalır. Kişi başına düşen milli gelir niye azalıyor? Bir pasta hayal ediyoruz ve bu pastadan pay alacak olan kişi ne kadar çoksa pasta miktarı azalır. Mantığımızı bu şekilde kuruyoruz.
Tabii ki nüfus çok hızlı artıyorsa buna paralel olarak tüketim artacak. İnsanlar daha fazla gıda tüketmek zorunda kalacak. Bu da tasarrufların azalmasına neden olacak. Eğer bir mala talep artarsa buna karşılık o mal üretimi artmazsa bakın çok önemli, enflasyon artar ve ekonomik krizler yaşamaya başlar o ülkeler. Bazı ürünlerin ihracatı azalacak. Mesela örnek veriyoruz buğday. Türkiye çok buğday kullanan bir ülke. Eğer buğday üretimi bize yetmezse artık dışarıya daha buğday satmayacağız arkadaşlar. Eğer buğday bize yetmezse dışarıdan buğday almak zorunda kalacağız. Bakın ithalat artacak. Mesela dışarıdan buğday satın alacağız. Tabii ki çok fazla nüfus varsa iş imkanları az ise işsizlik artacak arkadaşlar. İstihdam sorunları yaşanacak. Nüfus artış hızının olumlu sonuçları da mevcuttur. Tabii ki mal ve ürünlere talep artar. Ticaret bunun sonucunda canlanacak. Çok fazla firma varsa üretimde rekabet olacak. Bu rekabet fiyatların ucuzlamasına, üretim kalitesinin artmasına neden olacaktır arkadaşlar. Vergi gelirleri artacak arkadaşlar. Vergi gelirlerinin artması o ülkede ekonomik olarak bir iyileşmenin habercisi olacaktır. İşçi ücretleri tabii ki azalacak, üretim maliyetleri de düşecek, dış ticarette rekabet kolaylaşacaktır. Şimdi çok önemli bir terimi burada açıklayacağız size. Demografik yatırım, bu AYT'de de karşımıza gelebilir, TYT'de de karşımıza gelebilir, AYT'de de karşımıza gelebilir. Demografinin tanımını daha önce yapmıştık. Nüfusu inceleyen bilim dalı demografiydi. Ve nüfus için yapılması gereken bütün yatırımlar demografik yatırımı ilgilendirecek. Mesela nüfusun eğitim, nüfusun sağlığı, nüfusun beslenmesi, barınması, ulaşım, sosyal hizmetlerin hepsi demografik yatırımla ilgilidir. Mesela örnek verecek olursak bir bölgede eğitimle ilgili bir çalışma yapılacak. Bakılacak ki burada okullaşma oranı çok düşük. Mesela demografik yatırım amacıyla mesela burada okul sayısı artırılacak. Mesela sağlıkla ilgili kuruluşlar az ise buraya sağlıkla ilgili tesisler inşa edilmesi gerekecek. Şimdi kimler daha çok demografik yatırım yapmak zorunda kalır arkadaşlar? Gelişmemiş ülke ya da gelişmekte olan ülkeler daha çok demografik yatırım yapmak zorunda kalırlar. Genç nüfusun fazla olduğu yerler daha çok demografik yatırım yapmak zorunda kalır. Bu da ülkelere büyük bir maddi yüktür arkadaşlar. Nüfusun başlıca özelliklerine bakalım. Önce nüfusun yaş yapısı 3 gruba ayırıyoruz. Çocuk nüfus, genç nüfus, olgun, aktif nüfus, yaşlı nüfus şeklinde 3 gruba ayırabiliriz. Çocuk nüfusun fazla olduğu ülkeler genelde gelişmekte ya da gelişmemiş ülkelerdir. Çünkü nüfus artış hızı çok yüksektir bu ülkelerin. Yaşlı nüfus ise arkadaşlar genel olarak gelişmiş ülkelerde daha fazladır. Yaşlı nüfus bu ülkelerde niye daha fazladır? Çünkü ortalama insan ömrü gelişmiş ülkelerde daha fazladır. Sağlık imkanları daha gelişmiş olduğu için. Burada olgun nüfus aktif nüfus olarak da adlandırılır. Yani bir ülkede çalışma çağında olan nüfus olarak da adlandırılır. Eğer bir ülkede olgun nüfus iş imkanlarında yeterli olmazsa dışarıdan göç almak zorunda kalır aktif nüfus için. Mesela buna örnek verecek olursak Almanya'yı buna örnek verebiliriz. Almanya aktif nüfusu yeterli olmadığı için belirli dönemlerde dış ülkelerden işçi göçü almıştır. Bağımlı nüfus ise geçimini kendi sağlayamayan ve aktif nüfusa, yani çalışan nüfusa bağımlıdır. Mesela yaşlı nüfus arkadaşlar. Yaşlı nüfusun bazı giderleri var. Emekli maaşlarının ödenmesi gerekiyor. Eğer aktif nüfus bu ülkede çalışmaz ise vergi gelirleri olmaz. Vergi gelirleri olmazsa mesela yaşlıların biz emekli maaşlarını ödeyemeyiz. Aynı şekilde çocuk nüfus da bir bağımlı nüfustur. Olgun nüfus aktif nüfusa bağımlıdır. Bunlar da bakılmakla yükümlü bir nüfustur arkadaşlar. Şimdi gelişmiş ülkelerde yaşlı bağımlı nüfus fazladır. Gelişmemiş ve gelişmekte olan ülkelerde ise çocuk ya da genç bağımlı nüfus daha fazladır. Nüfusun cinsiyet yapısına baktığımızda kadın ve erkek olarak iki gruba ayırıyoruz ve genel olarak iki grupta birbirine yakın olduğunu görmekteyiz. Dünya genelini incelediğimizde arkadaşlar çok büyük bir farkın olmadığını görüyoruz. Ama cinsiyet dengesizliği oluşturan bazı olaylar var. Mesela savaşlar ve göçler arkadaşlar. Eğer bir ülkede bir ülke bir savaşa katıldığı zaman genelde erkek nüfus bu savaşa katılır ve erkek nüfus hayatını kaybeder ve erkek nüfusta bir azalma görülür. Mesela Almanya'yı 1950'de inceliyoruz. İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış bir şekilde bir bakıyoruz erkek nüfusta ciddi bir azalma var. Almanya savaşta erkek nüfusunun büyük bir kısmını kaybetmiştir. Göçler de yine bu olayda etkilidir. Eğer bir bölge dış alanlara işçi göçü gönderiyorsa bulunan bölgede kadın nüfus miktarı artar. Bu da yine nüfusta cinsiyet dengesizliği oluşturabilmektedir. Nüfusun eğitim durumuna baktığımızda nicelikten çok, yani miktardan daha çok özellikle arkadaşlar nitelik daha önemli, eğitimi önemli. Genel olarak gelişmiş ülkelerde arkadaşlar nüfusun eğitim düzeyi çok yüksektir. Gelişmiş ülkeler eğitim harcamalarını zamanında iyi bir şekilde yaptıkları için günümüzde eğitim düzeyleri yüksektir. Ama gelişmemiş ya da gelişmekte olan ülkelerde ise eğitim düzeyi daha düşük olduğunu görüyoruz. Doğum ve ölüm oranları yine aynı şekilde nüfusun yapısında çok önemli bir rol oynamaktadır. Gelişmiş ülkeler genel olarak ölüm oranlarını azaltmıştır. Çünkü sağlık hizmetleri bu alanlarda çok yeterli olduğu için. Ama gelişmiş ülkelerde doğum oranları genelde çok düşüktür. Gelişmemiş ülkelerde ise tam tersi doğum oranları çok yüksektir ama ölüm oranlarının da çok yüksek olduğunu görmekteyiz. Kır ve kent nüfusuna baktığımızda insanlar tarih boyunca kırsal bölgelerde yaşamlarını sürdürmüşlerdir ve buralarda tarım ve hayvancılıkla daha çok uğraşmışlardır. Ne zaman ki sanayi devrimi ortaya çıkmıştır, insanlar köylerden kentlere göç etmiştir. Nüfusun iş kollarına göre dağılımına baktığımızda arkadaşlar 3 grubun ortaya çıktığını görüyoruz. Birincil ekonomik faaliyetler, ikincil ekonomik faaliyetler ve üçüncül ekonomik faaliyetler. Hemen burada tablomuza bakıyoruz. Almanya ve Nijerya'yı burada kıyaslamış arkadaşlar. Almanya nüfusunun %68'i hizmet sektöründe çalışırken Nijerya nüfusunun sadece %27'si hizmet sektöründe çalışıyor. Bu iki ülkenin bu bize gelişmişliği ile ilgili çok büyük bir bilgi veriyor. Şu yorumu yapıyoruz hemen. Almanya çok gelişmiş bir ülkedir. Nijerya ise gelişmemiş bir ülke olarak karşımıza çıkacak. Bakıyoruz Almanya'da tarımda çalışan %1, Nijerya'da tarımda çalışan %61'lik bir rakam burada karşımıza çıkıyor. Niye Almanya'da %1? Almanya'da çünkü tarımı daha çok makineler yaparken Nijerya'da ise insan iş gücü ile tarım yapıldığı için tarımda çalışan kişi sayısı çok fazla. Teknolojisi de çok gelişmemiş bir ülke olduğu için daha çok burada tarımı insanlar babadan dededen kalma metotlarla icra etmektedirler diyoruz ve bu slaytı burada tamamlıyoruz arkadaşlar.